Merhaba arkadaşlar, biz bugün sihirli bir kavanoz yapacağız.
Peki, süper. Bize lazım olanlar nedir?
Boncuklar. İşte glue.
Oo. Glue,
İşte kavanoz. İstediğiniz gibi bunları da kullanabilirsiniz.
kavanoz. Ee,
Ama bunları kullanmıyoruz.
e, şurada gördüğünüz boncukları kullanabiliyoruz.
Kavanoz. Şunlar halbuki Barbie'nin telefonu olabilir.
Arkadaşlar, burada gördüğünüz boncukları kullanacağız. Burada gördüğünüz aqua beads'lerden koyacağız. Yani şurada specially ayırdığımız, özel olarak ayırdığımız aqua beads'leri kullanacağız. Ee, tekrar ediyorum, boncukları dedik burada gördüğünüz. Ve e, asıl en önemlisi kızlar, e, şeyleri gösterelim. Glue'larımızı gösterelim. Verin bakayım elime birer glue.
Buraları
Hop, zıp, bunu da aldım. Evet, e, Miranaz için değişiklik olsun dedik. Mor ve çok güzel rengi. Su içinde tabii ki bir pembe var. Ve ikisinin de kavanozu var. Sonunda diyeceğim ki kavanozlarınızın üzerinde süsleyin diyeceğim. Ama her şeyden önce sihirli bir şişe yaparken ne yapacağız biliyor musunuz? Açın şişe kapaklarınızı öncelikle.
açtım. Ben de açayım.
Evet. Tam olarak glue'nuzu biz de deniyoruz. Umarım işe yarar. Şuraya kadar, yani bir üç parmak kadar dolduracaksınız kavanozun dibini. En az üç parmak. Bakalım o kadar glue çıkacak mı? Başlayın doldurmaya arkadaşlar.
Oo.
Oo. Oo, Su. Devam et. <laughs> Devam et. Şaşkınlık verici. Oo, Su. Çok güzel.
Arkadaşlar başarıyla bitirdiler. Sıfırladık. Bitti. Güzel. Şimdi geldik. Evet, kavanozlarımızı görelim.
İçine boncuklardan koy.
Burada pembe efsane bir renk. Ver bakayım Miranaz'cığım. Ve burada benim çok favorim olan bir morumuz var. Bunu da koyalım. Arkadaşlar biz biraz konuştuk aramızda. Bu simden koyacak, e, buna karar verdik. Miranaz hangi renkleri seçtin?
Mavi.
Bir tane mavi dedik. Başka? Bir şey daha eklemek ister misin? Yeteri.
Sarı.
Bir de sarı. Miranaz'ınki mavi ve sarı yan yana. Su seninkiler ne olacak?
Benimki. E,
Pembesin zaten. Mor dedin. Biraz moriş.
mavi ve mor, yeşil ve mor.
İyi seçim. Yeşil çok iyi seçim. Çünkü e, bence pembenin yeşile ihtiyacı var. Biraz renklenmesi için, canlanması için.
Mor ve yeşil.
Okey, anlaştık.
Benimkinin içinde zaten yeşil çizgi.
Bu Aa, çok var seninkinde. Şimdi ben kızlarımın kavanozlarına e, yo bayağı dolduracağım.
Bir parmak sadece.
Evet. Şimdi kızlar olay şu. Miranaz, maviden koyuyorsun. Koy bakayım. Sen mavi ve sarı dedin. Koy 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 içine.
Yeşil geldi bana. Mavi geldi.
Gel bakalım. Gelir biraz renkli olacak. Ay, evet sarıyı da koyalım.
Bayağı dökmüş. Vay! Ama çalkınca daha güzel olur.
Su, sen sarı istiyordun. İstiyor muydun? Yok.
Mavi ve mor.
Ma.
Ben de üç renk var.
Sen sen yeşil ve mor istiyordun. Yeşilini aç ve mor istiyordun. Mor mu? Tamam koy. Canın ne istiyorsa koy şimdi onu. Miranaz'ınki bayağı çılgın duruyor.
Ben üç renk koyacağım.
Miranaz şimdi burada gördüğün boncuklardan istediklerinden.
Ben üç renk koyacağım. Benimki de üç renk.
Kızlar su koy işte, tamam hangisini istiyorsan.
Ben üç renk koyacağım.
Tamam koy.
Evet, zaten her renk geliyor.
Miranaz. Ay, çok güzel görünüyor. Aa, çok güzel görünüyor. Var iki beyaz su için, iki beyaz Miranaz için, bir tane yeşil Miranaz için, bir tane yeşil su için, bir tane sarı Miranaz, bir tane de su için. Alın bakalım. Dum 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 at içine dum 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 at içine dum dum dum. At içine at içine at içine.
Artık.
At içine at içine at at at.
İki tane daha beyaz var.
Birer sarı, birer yeşil, birer ikişer de beyaz. Arkadaşlar şimdi dikkat.
Ben gerçekten bir kadar.
Şuradan istediğiniz boncukları kullanmanızı tavsiye ediyorum şimdi size.
Aa, bende iki boncuk var.
Bir şey söyleyeceğim. Şunlardan atın şimdi içine.
Bende iki boncuk var.
Evet, istediğiniz rengi seçip atar mısınız?
Ben de istediğim gibi. Ben.
Evet, evde bulduğunuz böyle küçük objeleri de atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şeyler. Ama tabii su attırmıyor.
Ben de istediğim, istediğim gibi yapacağım.
Ben böyle kalplerden atabilirsiniz. Ben kızlara iki tane kalp vereceğim. Alır mısınız kalp?
Benimki taşlarda pembe taşı, bunlardan koydum.
Koydunuz mu? Pembe taş çok iyi olacak Su. Mutlaka koymalısın.
Ay.
Ee, sana ne gider biliyor musun Miranaz?
Ben şundan koydum. Ben bir şeyden koyacağım mavi.
Miranaz üç tane, üç tane kalp al bakalım. Evet, teker teker at onları. Su üç tane kalp sana da geliyor.
Bende dört tane kart var.
Dört tane mi gelmiş? Vay vay vay.
Evet.
O zaman al bakalım dört tane de kalp.
Ben de dört.
Bütün kalplerimi size veriyorum. Parlak taşlarınızı attınız mı?
Bende beş tane var kalp.
Evet.
Ben daha kristallerimin hepsini atmadım. Sarı kristal. Kesin şunlardan atın kızlar. Şunlardan e, azıcık. Şu boncuklardan da ki şunu.
Tarif ediyorum.
Anne tarif ediyorum ki şunlardan da atalım. Anne.
Bunlar çok güzel tarif ediyorlar bu ikisi. Efendim.
Tamam kristal.
Hazır, kapatın bakalım kapaklar. Kapaklar kapanıyor. Heyecan başlıyor.
İkimiz de çok güzel şey.
Anne kapar mısın? Hı. <laughs> İyice çalkalamak lazım. İyice.
Oo. Olsun gibi oldu anne.
Bir saniye.
Ucuna kadar geldi ya.
Kurumadan çünkü yapmak lazımdı.
Kristalleri görmüyoruz.
Göreceğiz. Bir saniye. Evet arkadaşlarımız, bizim e, batılımız, şişemiz hazır. Bu sihirli şişe. Sihirli şişeye de istediğimiz her şeyi koyduk, böyle oldu o da. İçinde uçan çok güzel parıltılı taşlarımızı ve her şeyi izleyebiliyoruz. Ama şimdi e, şişemizin kapağını süslememiz lazım.
<laughs> Bantlarla üstünü süsleyebileceksiniz istediğiniz gibi.
Bantlar ne?
Bantla süsleme yapabilirsiniz.
Bay bay arkadaşlar.
Çok hoşsunuz.
Kavanozlarımızı beğendiyseniz like edin lütfen. Siz de yapın.
Harikasınız. Miranaz kavanozunu gösterir misin?
Benimki daha bitmedi. Ben bitireyim.
Güzel. Üstünü de göreyim bir güzel.